İbrahim Karagül. Dünyanın kutupları değişti. Güç artık Türkiye'ye akıyor. Kavganın adresi işte burası. Batı'nın emir eri oldunuz, hesap hatası yaptınız. Erdoğan'la değil, devletle, ülkeyle, milletle çatışıyorlar. Bu alanda gizli bir savaşa giriştiler. 100 yıl sonra ilk kez karşı karşıya kaldığımız bir yıkım operasyonu yürütüyorlar ve en çok ağır silahları içeriden kullanıyorlar. Erdoğan onların dediği gibi yapsa, Türkiye'yi değil onları tercih etse baş tacı ediyor olacaklardı. Övgü cümlelerinin ardı arkası kesilmeyecekti. Batı medyasında, dergi kapaklarında, TV tartışmalarında onu yücelteceklerdi. Kılıçdaroğlu şımarıklığı. İçeride de dışarıda da böyle bir organize saldırı, böyle bir yıkım operasyonu mümkün bile olmayacaktı. Şu an ne Kılıçdaroğlu böyle şımaracak, abuk sabuk hareketlere girişecek ne de o iç cephe kurulacaktı. Ama o Türkiye'yi tercih ettiği için, yüzyıllardır devam eden sömürü düzenine karşı durduğu için, Türkiye'yi küresel bir güce dönüştürecek devrim niteliğinde adımlar attığı için, Selçuklu Osmanlı yükselişini bugüne taşıdığı için hedef seçildi. Kavganın adresi işte burası, gerisi palavra. Bunun dışındaki bütün siyasi gerekçeler palavradır. Laf kalabalığıdır, anlamsız gürültüdür. Kavganın adresi tam olarak burasıdır. Batı başkentlerinin rahatsızlığı, bunun içeriye servis edilmesi, içeride silahlı ve silahsız mevziler inşa edilmesi sadece bundandır. Lafı dolandırmaya hiç gerek yok. Türkiye üzerinden bir küresel kavga yürütülüyor ve içeride herkes buna göre pozisyon alıyor. Her şey bu kadar açık. Kim Türkiye'nin yanında, kim Türkiye'yi durdurmak isteyenlerin yanında bu kadar net. İşte tam da bu yüzden yalan ve kurgularla zihinleri bulandırmaya, gözleri kör etmeye çalışıyorlar. Başka türlü bu gerçeği gizleme şansları yok. Militan geçmişleri ve intikam arzusu. Batı'nın emir erleri, silahşorları oldular. Şimdi Erdoğan'ı devirirsek devlette büyük bir gedik açarız diye düşünüyorlar. Güce dönüşen devleti dağıtıp himaye altında devleti yeniden formatlamak istiyorlar. Hep birlikte Türkiye yükselişini durdurmaya çalışıyorlar. Hep birlikte milletin yeniden tarih sahnesine çıkışını engellemeye çalışıyorlar. Hep birlikte aslında milletimize saldırıyorlar. Bunu da siyasetle örtüp, kamufle edip, toplumsal zaafları istismar ederek, milletin kendisine karşı silaha dönüştürerek yapıyorlar. Dışarıdaki patronları savaşı tüm alanlara yayarken, 100 yıl sonra yeniden imha planları başlatırken bunlar da içeriden aynısını yapıyor. Militan geçmişlerinden kalma intikam arzularını siyasetin gücüyle kitleselleştirip habire saldırıyorlar. Batı'nın emireri, silahşorları, tetikçileri oldular. FETÖ'ye, PKK'ya, tefecilere alan açmaya çalışıyorlar. İşte asla bir araya gelemeyecek siyasi partileri tek çatı altında toplayan ortak amaç bu.
İşte onları tek bir güce dönüştüren iradenin büyük hesabı bu. Milli ekseni zayıflatıp, sarsıp, dağıtıp, milletimizin ana omurgasını aşındırıp, ülkeyi yeniden dar alana, kısır çekişmeler alanına hapsetmeye çalışıyorlar. Böylece PKK'ya alan açılacak, FETÖ'ye yeniden alan açılacak. FETÖ devleti PKK sınırları vuracak. Yabancı istihbarat aparatları kurumları, Londra merkezli tefecilik sistemi ekonomiyi rehin alacak. Bizi iddialarımıza vurmak istiyorlar. Türkiye'yi zayıflatacak, bunaltacak, içerideki cephelere alanlar açılacak. Özerkliğe alan açılacak. Savunma kalkanları sınırlara çekilip sınırlar bile korunamaz hale getirilecek. Türkiye, Akdeniz'de, Ege'de sahillere mahkum edilecek, bu bölgelerden kovulacak. Yeniden başlatılacak terörle, iç sorunlarla, ekonomik bunalımlarla içeride bunaltılıp kafasını kaldıramayacak hale getirilecek. En vahimi de Türkiye'nin, milletimizin yüzyıllara dayanan büyük iddiaları bir kez daha toprağa gömülecek. Tarih dışına itilecek, coğrafyada bir köşeye sıkıştırılacak. Yüzyıllardır sabırla durmadan yürüyoruz. Asla durduramazlar. Bu kavga, bu mücadele o kadar büyük ki içinde sadece Erdoğan yok. Alparslan var, Fatih var, Yavuz var, Kanuni var, Abdülhamit var, Atatürk var. Asla kesintiye uğramayan devletler sürekliliği var. Bu, yüzyılların kavgasının içinde manevi inşa önderleri var ve hepsinin altında yüzyıllardır sabırla, azimle, durmaksızın yürüyen bir millet var. Kıtalar var, ülkeler var, şehirler var. İşte onlar bunlara karşı amansız bir savaş başlattı. Büyük ihanetler yine sahne aldı. Şu an tarihin kırılma dönemi. Büyük kavga yeniden patladı. Büyük mücadele yeniden başladı. Büyük ihanetler yeniden sahne aldı. Ve büyük hesaplaşma bütün şiddetiyle devam ediyor. Küçük adamların, kötülük tezgahlarının, insanımızın mahvına yatırım yapanların, bencillerin, nefretten gözü dönmüşlerin güçlerini birleştirdiğini, dışarıdan ve içeriden saldırıya geçtiğini görüyoruz. Adamın açık sırrı ne? Adam devlete baskın yapıyor, millete baskın yapıyor, provoke ediyor. Pervasızlık, görgüsüzlük, değersizlik kontrol edilemez düzeyde. Adam geçmişten bir şeylerin intikamını almaya çalışıyor, neyin orası açık sır. Birileri CHP'yi onun emrine vermiş, bu silahı kullandırıyor. Adamın baskınlarıyla FETÖ'nün baskınları aynı. Adamın saldırılarıyla PKK'nın, DHKPC'nin saldırıları aynı.
Bütün muhalefet cephesi FETÖ-PKK çizgisine hapsedilmiş. Onların düşünceleri, onların sözleri, onların taktikleri, onların yalanları, onların kurguları, onların saldırı yöntemleri ve onların Türkiye'yi küçültme projeleri. Bundan başka tek bir cümleleri yok. Bundan başka tek bir tezleri yok. Türkiye için bundan daha vahim bir şey olabilir mi? Güç Türkiye'ye akıyor, hesap hatası yaptınız. Ama dünya değişti. Güç merkezden dağıldı, bir bölümü Türkiye'ye aktı. FETÖ'nün de PKK'nın da arkasındakiler güç kaybediyor. Tam tersi bize ait olan o siyasi genetik uyandı, yükselişe geçti. Gün gelecek, onların Türkiye içinde kurguladıkları yıkımların aynısını Türkiye o ülkelerde uygulayacaktır. Bu geçmişte oldu, yine olacaktır. Güç kayması aynı hızda devam ederse o tarih sanıldığından çok daha yakındır. Çünkü tarih onların aleyhine akıyor. İçeridekiler çok yanlış bir cephe seçti. Yükselene değil, güçten düşene göre pozisyon aldı. Dahası onların tetikçiliğine soyundu. Milletlerin hafızası derindir, asla unutmaz, bugünkülerde unutulmaz. Dünyanın kutupları değişiyor, ne yapsanız durduramazsınız. Son büyük eşik de geçilecek, küçük hesaplar dürülecek, küçük adamlar unutulacak. Güç akışı Türkiye'yi olağanüstü alanlara çekecek. Milletin yüzyıllardır devam eden yürüyüşü daha da hızlanacak. Bu tarih bir daha tersine çevrilemeyecek. İçeridekiler değil, patronları da durduramayacak. Ayaklarınızın ucuna değil, dünyaya bakın. Büyük güç kaymalarına bakın. Hangi milletlerin sahneye çıktığına bakın. Dünyanın kutupları değişiyor. İbrahim Karagül.
Süleyman Seyfi Öğün, Hatay Meselesi. Kapıyı kapatalım, Orta Doğu bataklığına girmeyelim diye tutturan dostlarıma her defasında ideolojisini taşıdıklarını iddia ettikleri Gazi Mustafa Kemal'in dış siyaset sahasında yapmış olduğu açılımları hatırlatırım. Gazi her şeyden evvel Balkanlı bir Türktü. Doğduğu Selanik başta olmak üzere Balkan coğrafyasının kaybından herhalde en fazla muzdarip olanlardı. Dahası Birinci Genel Savaş esnasında imparatorluğun güney vilayetlerinde Biladüş Şam'da bulunmuştu. Oraların acısını da bizzat yaşamıştı. Halep, Musul, Kerkük hattını Misak-ı Milli'nin içinde tutmaya gayret sarf etmişti. Olmadı. Gazi buna rağmen İstiklal sonrasında Birinci Genel Savaş'ın doğurduğu düşmanlıkları birer kan davasına dönüştürmemiş, Balkanlar ve Biladüş Şam vilayeti üzerinde kurulan yeni devletlerle dostluk ve ittifak geliştirmek için hususi bir mesai sarf etmişti. Vefatından kısa bir zaman evvel Hatay'da doğan fırsatı değerlendirmiş ve onu Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına katmıştı.
Belki çok spekülatif olacak ama zannım odur ki Gazi'nin hayalinde bir gün bu coğrafyaların yeniden birleştirilmesi vardı. Hatay'ın Türkiye'ye katılmasını Suriye rejimi hiçbir zaman kabul etmedi. Suriye haritalarında Hatay'ı daima kendi siyasal coğrafyasına dahil gibi göstermekten geri durmadı. Seneler evvel yurt dışında tanıştığım Suriyeli bir Arap'ın bana bundan bahsettiğini hatırlarım. Her fırsatta bana Hatay bizim diyordu. Sanki Hatay benim cebimdeymiş gibi. Birkaç gün evvel Şam'daki Suriye Halk Meclisi'nin yaptığı açıklamada Hatay meselesi en yüksek perdeden dile getirildi. Bu bir meydan okumaydı. Hatay'ın Suriye toprağı olduğu ve bir gün mutlak surette Suriye'nin Hatay'ı kurtaracağı ilan edildi. Olağan şartlarda bu tarz bir açıklamanın iki devleti savaşın eşiğine sürüklemesi beklenir. Çünkü bu mecrada mesele iç propaganda seviyesini aşıyor, resmi bir tehdit boyutunu kazanıyor. Tabii ki gereken yapıldı. Savunma Bakanı derhal Hatay'a gitti. Suriye devletine hak ettiği cevabı verdi. Ama burada bir durmak lazım. Bu hadsiz açıklamanın anlık bir hezeyana bağlı olduğu kanaatinde değilim. Suriye'deki iktidarda olanların bağımsız bir açıklama yapmak kudretine sahip olduğunu düşünenlerden değilim. Hafız Esad devrinde PKK'nın Suriye'ye yuvalandığı ve eylem üzerine eylem gerçekleştirdiği zamanlarda bir Türk generalinin sınırda yaptığı kesin ve kararlı açıklamanın ardından nasıl korkup Abdullah Öcalan'ı paketleyip dışarı çıkardıklarını hatırlamak lazım. Baş başa kalındığında Suriye'nin Türkiye karşısında değil Hatay'ı kurtarmak, Halep'i bile elinde tutabilmesi ihtimal dışıdır. Kaldı ki iç savaşta allak bullak olmuş bir Suriye'nin bunu başarması aklı ziyan bir değerlendirme olması gerekir. O halde burada söyleyenden çok söyletene bakmak gerekiyor. Öyle bakıldığında ortaya çıkan en kuvvetli ihtimalin Rusya ve veya İran olduğunu düşünmek için çok sayıda sebep olduğunu varsayabiliriz. Benim de değerlendirmem bu yoldadır. Evet, bu tehditte bulunanın bizzat olmasa bile dolaylı olarak Rusya olduğu kanaatindeyim. Rusya, Ukrayna'ya dair açıklamalarında kendisini suçlayan ve sattığı SİHA'larla Rusya yanlısı güçlerin zayiat vermesine yol açan Türkiye'yi hedefe koyduğunu belirtmiş olmaktadır. Son Erdoğan-Putin görüşmesinin ardından Rusya'nın yaptığı açıklamada da bu hususun altının çizildiğini gördük. Putin, Adana mutabakatını hatırlatıp Türkiye'nin Suriye'ye müdahalesine yeşil ışık yaktığı günlerin çok uzağında. Bugün tam aksine Suriye'yi Hatay meselesini hatırlatıyor. Karadeniz barışı Türkiye için kritik bir ehemmiyete haizdir. Soğuk Savaş zamanında bile NATO'nun Montreux Anlaşması'nın dışına çıkmasını engelleyen Türkiye, Ukrayna meselesinde gösterdiği yüksek performansla geleneksel çizgisini mi terk etti? NATO, ABD ve AB ile ilişkilerin alabildiğine kötüleştiği, Kafkasya'da İran'la gerilim yaşandığı noktalarda bir de Rusya ile iplerin gerilmesini anlamakta zorlandığımı belirtmeliyim.
Bu durum Türkiye'nin Ukrayna hususunda tamamen Rusya yanlısı bir siyaset izlemesini elbette gerektirmiyor. Ama bu kadar bir yüksek performans göstermesinin bizi Rusya'nın takip ettiği PKK-PYD siyasetlerinde daha da zora soktuğu aşikar. Zaharova zaten bunun ipuçlarını veriyordu. Bu arada Esad'la görüşüp anlaşalım diye düşünenleri de anlamakta zorlandığımı eklemeliyim. Esad'ın tam bir kukla lideri olduğunu galiba unutuyor ve ona sahip olduğunun üzerinde bir ağırlık veriyorlar. Esad yanlış bir adres. Süleyman Seyfi Öğün.